Sevgili Paşam.
Keşke burada olsan. Keşke yanımızda olsan.
Türk milletine yeniden hayat verdiniz.
Ülkemde üreten herkeste seni görüyorum.
Her karış toprağından.
Sen benim için özgürlüksün, cumhuriyetsin.
Dehasın, benim için büyük bir dehasın sen.
Sen benim kahramanımsın.
Karşımda gibi hissediyorum şu an. Oh.
Şu anda keşke karşımda olsa, sarılır boynuna yanaklarını öperdim.
Devrimleri yaparken senin yanında bir kız çocuğu olmayı çok isterdim.
Ben seninle salıncakta sallanmak isterdim.
Seninle Cumhuriyet Balosu'na gitmek isterdim.
Sizinle bir dans edebilseydim keşke.
Önde siz, arkanızda ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısından içeriye girmek isterdim. Ve oradaki insanların gözlerine tek tek bakmak isterdim.
Seninle vapurda oturup karşılıklı martılara simit atar, çok sevdiğin türkülerini dinlerdim.
Ondan sonra da kalkıp bir zeybek oynasak.
Sizinle beraber söylemek çok hoşuma giderdi. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar.
Seni daha çok kadınlar sevmeli.
Ben şu an özgür davranabiliyorsam, kendi kararlarımı verebiliyorsam bu tamamen senin sayende.
Ülkesini, vatanını, sizi çok seven gençlerimiz var.
Atam, öyle güzel bir gençlik geliyor ki.
Gözün arkada kalmasın atam, vatan bize emanet.
Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım.
Siz benim için ölmediniz, benim içimde yaşıyorsunuz. Huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Hoşça kalın atam.